Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Okulumuzu kapattık arkadaşlar. Evimize geldik. Oradan da evin biraz ihtiyacı vardı. Bindik arabamıza, çarşıya geldik. Biraz ihtiyacımız var mutfakta. Eksikler var. Onlara alıp evimize gideceğiz. Daha yemek ne yemedik. Pek de acıkmadıydık zaten. Önce ihtiyaçlarımızı alalım. Marketler falan kapanmadan. Sonra gidince yemeğimizi de yeriz inşallah. Dilan'ımın saçlarını da çizdim arkadaşlar. <laughs> Saçlarına bakın hele nasıl güzel oldu. Kıvırcık kıvırcık. Daratmadı. Yanımızdan geçen araba arkadaşlar. Arkadaki arabadan kaçıyordu herhal. Nasıl hızlı geçti yanımızdan. Bize çarpacaktı.
Bir Dilan'a doğru geldi. Vursaydı var ya vallahi akşam akşam kan akacak diye. Bir de it köpek var bizi bulur. Ne oldu kızım? Ne oldu?
Şöyle önce kuleye geldik markete. Buradan eksiklerimizi alalım.
Kızıma uzak.
Sonra da eve gidelim. Niye aldırdın? Sonra poşete koydursana.
Tartırız ya. Hangisini alalım kızım seç. Onu mu alalım?
Haydi onu koy poşete. Dilan'ın gelinin önünde var ya.
Şu iyi mi?
O iyi gibi duruyor.
Bunlar şu mu?
Ta en baştakini aldı. O da gol ama.
Neyli?
Go go daha tam olmamış.
Gol.
<laughs>
Onlar kızım içine tarttıralım öyle vereyim.
Hadi geç fıstığı.
Meyve alalım mı elma falan?
Elma var ya bir kuva. Tellik alacağım da telliği de sonra alayım. Evde tellik yok.
Aa, al gel. Bugün ben her şey benden geliyor.
Şimdi almam ya gel. Numarası yok sonra numarası.
Çekti böcek.
Gel annem gel, aldık gel.
Aldım ben sana.
Kuleden çıktık arkadaşlar şöyle.
Isırıyor kızım ısırıyor.
Üç harfli markete doğru gidiyor.
Kedilere baksana. Gel Dilan.
Marketin önünde bekliyor siyah kediler. Dilan bırak hele anne.
Üç harfli market mi?
He. <laughs> Üç harfli market.
Hayır.
Hey kızım yazıklar. Önüne bak hele, önüne bak. Ayağın kaymasın, bu tarafa gel. Elimi tut kızım. Elimi tut.
Şimdi de bir şey.
<laughs> Elimde cipis var, dur diyor.
Köpek.
Hadi.
Köpek.
Gördüm baba gidelim.
Atladı.
Sana da o köpekten alacağım.
Yürü anneciğim, yürü kızım.
Yemek yemem.
Elini ver Dilan, araba gelir. Elini ver hele.
Arabaya geçeyim mi?
Bekle annem, bekle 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 Dilan.
Bekle arabaya. Burak da çok güzel. Burak da şeker.
Soner poşetlerimizi arabaya koysun. Sonra BİM'e geçeceğiz. Yürü anneciğim yürü.
Fazla bir şey almadım arkadaşlar zaten. Bir yumurta aldım. Makarna aldık. Sonra bisküvi aldı. Sonra kendine burçak aldı. Pazar günü annemgile gideceğim zaten. Evde telef olmasın diye zepse falan da almadım. Biber biber. Domates var zaten evimizde. Şöyle ne gelmiş bakalım bir. Bime. Dolap, derin dondurucu, bulaşık makinesi falan gelmiş. Kumteli. Derin dondurucu gelmiş küçük ama. Benim gibinin iki katı var. Benim süpürgeden de gelmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim, onu da burada var mı ki? Ha, yıkama. Halı yıkama makinesi gelmiş. Bundan almayı düşünüyorum bakalım. Sürekli elde yıkamaktansa bir kere alayım eve koyayım. 8 Kasım'dan itibaren diyor. Bugünden itibaren gelmiş. Tut kapıyı.
Tuttum kapıyı.
Baba
Genelde niye böyle iki tane kapı yaparlar?
şunu alsak mı?
Arabada yersin babacığım, bekle.
Girerken iki tane kapı var. Çıkarken tek bir tane var. Kapı var.
Şuradan poşet isteyeyim de şunu eve alayım ya. Poşetler.
Benim benzeyen mi?
Bazlama vardı ya sonra evde. Şöyle simitler var burada. Ben de şu çaydan kullanıyorum arkadaşlar. Tadını çok seviyorum da. Şunda daha iyi diyorlar. Biz buna alıştığımızdan diğerleri acı geliyor bize.
Tamam sen yok. Kızım bunları cebine koy cebine.
Ben istiyor diyen mi?
Tamam bunları cebine koy.
İstiyor diyen mi?
Yok dur dur.
Ben böyle.
Tamam vereceğim dur. Şunları cebine koy.
Şuradan bir tane de peynir alalım.
Baba ben sütümden alayım mı?
Al.
Ben sütümden alayım mı?
Tamam şunları. Sana sütün yok ama sana süt. Doktor sana süt yasakladı.
Al.
Dur oraya geç.
Tamam baba geliyor zaten. Gel annem sen de haydi geç.
Benim keyif veriyor. Aldın mı burada?
Montunun ucunda tüylerle saçının rengi aynı. Bak hele Dilan'ı.
Kimi?
Dilan'ı.
Şey gibi aynı. Almancı bebesi gibi aynı. Başka? Kaşar istiyor mu azıcık?
Yoğurt da var zaten.
Yoğurt var. Başka yağ, peynir, zeytindi. Tavuk alayım mı? Götürelim mi bunu?
Alışverişten geldik arkadaşlar. Aldıklarımızı da göstereyim. Fazla bir şey almadık. Ama 1500 lira tuttu.
1200 lira.
<laughs> Hepsi.
Kaç?
Şöyle 1500. İki tane süt aldık arkadaşlar. Sonra bir tane kolajen yumurta aldık. Yumurtanın kolisi de 134 lira mıydı sonra? Nasıl yükselmiş?
139. 139 olmuş. Bir ara 98 kulede bazen indirime giriyor da.
139'a yükselmiş. 70'e neye düştüydü bir ara? Sürekli yükseliyor, iniyor, çıkıyor. Şöyle
Altını geçti. Döviz gibi sürekli oynuyor yani.
biz solo aldık arkadaşlar. Solo. Kağıt havlu aldık. Kağıt havlumuz da bittiydi zaten. Yemek yerken Dilan'ın yanına koyuyorum bir tane.
<laughs>
Ağzını onunla siliyor. Bazen koluna siliyordu. O alışkanlığını unutturdum. Koluna silmeyi bıraktırdım. Artık peçete istiyor her zaman. Şöyle makarna aldık. Bol bol makarna aldık.
Şey gibi, haber sunar gibi sunuyor yani.
Niye?
<laughs> Olmaz sürekli artık sürmüyor.
2, 4,
Bunu attın mı sen olur mu?
6, tam 7 paket makarna almışsın.
Ben yarın doldur yiyoruz.
Sonra Soner'in bisküvisinden aldık arkadaşlar. Biz yokken bol bol yesin çaya batırıp batırıp.
Yemem ki.
<laughs> Niye?
Vallahi yiyemem ben. Siz yokken evde hiçbir şey yiyemiyorum. Ben işi, ben şey,
Şöyle spagetti aldık arkadaşlar bir tane.
bir çekirdek yiyorum ben evde siz yokken.
Makarnanın birisini de burada unutmuştuk. Bir daha makarna.
Uyumadan önce.
Ha, bir tane daha çıktı.
<laughs> Aldım.
Bir tane daha makarna çıktı.
Aldım, çok aldım ya.
Şöyle fıstığıma muz aldık biraz yesin diye. Bu da 75 lira tutmuş.
Dolaba at da şey yapma.
Kaç kiloymuş? 1 kilo 254 grammış.
Eline değdiğini aldım ben bir an.
Şurada da ne var? Burada da Kayseri mantısı var arkadaşlar.
En sevdiğim.
Bunun elde yapması daha güzel oluyor da. Bunu da idarelik aldık işte.
Git git. Senin yaptığın çok büyüyor. Hamur gibi değişik. Yani şişiyor yani.
Şöyle süzme peynir aldık arkadaşlar BİM'den bir tane.
Bir kaşıkta doyuruyor seni yani.
Genelde bunu yiyor biz yani.
<laughs> Bu biraz sert yani, o yüzden ufak kalıyor.
Şöyle diş macunu. Şurada fıstığımın diş fırçası. Alışsın diş fırçalamaya deyip diş fırçası aldım arkadaşlar. Şöyle bir tane parlatıcı. Bir de makine tuzu alacaktım. Bulaşık makinesi için.
Ama yarın gelirken alayım.
O yoğmuş, bitmiş. Şu suyu dökün sonra şuraya. İki tane de tuz aldık.
Tuz benim vazgeçilmezim biliyorsun.
Başka da yok.
5 tane de ekmek aldık arkadaşlar.
Poşetlerimiz var.
Bu kadar yani. Şimdi bir şeyler hazırlayıp yiyeceğiz. Ne oluyor be?
Şunu al ya.
Tencere şuradaydı. Şakır şukur ne oluyor ne benim tencereyle?
Anne nerede? Evet.
Diye makinenin içinde. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bir şeyler atıştırdık. Giderken de çamaşır yıkadıydım. Elbiseleri attıydım makineye. Biz gelene kadar yıkanmış. Zaten bir saatte mi ne gittik geldik hemen. Yemeğini yedik derken makinemiz bitmiş. Çamaşırımı sereyim de sabaha kadar kurusunlar. Renklileri yıkadıydım. Çocukların formasını ne yıkadıydım. Annem bile gidersek gelince hazır olsun diye. Katlayayım koyayım dolaba, biz gelince hazır olur. Bir de forma yıkama telaşına kapılmam orada. Onu düşünmem bir de. Havayı da bir görseniz arkadaşlar, buz buz donuyor vallahi.
Karanlık bulutları ezen bakışlar, gözlerin gökyüzü, gökyüzü ölmez.
<coughs>
Teşekkür ederim.
Sonra tava döküyorum. Kahvaltımızın başına oturuyorum. Eymen otursana oğlum.
Ben koydum yani.
Çayımız da bitmiş arkadaşlar. Çayımızın paketini atayım sobaya da yansın bari.
Ay, ay takamadım sen.
Oğlum. Evde bir paket daha vardı.
Anne sen.
Abisi sıkacağım oğlum.
Tatayar mı bana yok?
Hatay var sana vereceğim, dur kızım.
Bana şunlardan ye anne.
Tamam anneciğim al. Herkese hayırlı sabahlar, günaydınlar olsun arkadaşlar.
Anne gittik ye.
Herkese hayırlı hafta sonları.
Gittik ye.
Yok anneciğim, küçükten yok.
Ah. Götürür müsün?
Hafta sonu kahvaltımızı çocuklarla beraber yapıyor. Oğlum gözüne gider.
Farkındayım.
Sonra işe gitti yine. Haftanın 3 günü okulda çalışıyor. Diğer günleri de yıkamaya gitti arkadaşlar. Bugün yıkamada. Biz de ben sabah erkenden kalktım. 6:30 muydu? 7'de kalktım. Sonra bir bardak süt ısıttım. Koy peyniriyle bir süt içti gitti işte. Ondan sonra biraz daha yaptım. Sonra kalktık, bir patatesli yumurta yaptım arkadaşlar.
Anne. Şundan yesene.
Yiyeceğim anneciğim, dur.
Küçük süt de ye.
Tamam. Bayağıdır yapmıyordum patatesli yumurta.
Şöyle.
Kaşar da almamıştık akşam.
Şöyle yap. Bak üstüne.
Tamam. Akşam kaşar da almamıştık. Sonra dedi alalım diye de ben koya gideceğim diye aldırmadım. Gerçi sonra kendisi de girdi de. O kendi alır sonra kendine.
Öyle yapmadan. Anne su istiyorum.
Eymen su verelim oğlum bana. De orada su var.
Bardaklara su doldursun da yesin bana.
Tamam anne.
Şuraya koysun.
Akşam önce kuleye gittik.
Ben dokuyordum. Doktu.
Önce kuleye gittik arkadaşlar. Arabadan indik.
Doktu.
Kuleye doğru yürüyorduk. Arabalar birbirinden mi kaçıyordu, ne yapıyordu? İlk yanımızdan geçen araba zaten çarpacaktı bize. Ondan sonra onu kovalayan araba da iyice dibimize durdu. Şak diye bir ödüm çıktı, bir korktum. İçim açıldı orada vallahi.
<laughs>
Ucuz bir kaza atlattık arkadaşlar. Akşam nasıl korktum ama Dilana'yı çarpacaklar diye.
Anne oraya neye koydun? Şuraya koy.
Tamam. Sonra babası kucağına aldı.
Ben sen.
Öyle kuleye gittik. Alışverişimizi yaptık, geldik. Bir yemek yedik, bir çamaşırlarımızı serdim. Sonra yattık işte. Otur kızım, niye çömelerek yiyorsun ekmeğini? Fazla vereyim mi Yasin? Gel de atıştırayım ya. Acıkın yine gel.
Çay da açık olmuş. Bir kaşık attıydım çayı, açık olmuş. Açık çay daha iyi olur. Yine otur da ye anne, otur otur.
Açık çay daha güzel oluyor. Pesade yok mu çekti?
Peçete, abisi ağzını sofraya silmesin, bir de peçetemizi getirelim kalk. Dilan'a diş fırçası aldım akşam. Eymen'le beraber dişini fırçaladılar. İkide bir dişini fırçalar.
Göstereyim mi?
Gösterdim ben akşam. Bir oldu. Al. Abisi Dilan'ın sırtını bir kaşık geç.
Sinek gelmiş.
Sırtını sinekler mi? Hani sinek mi var kızım elimizde? Ye haydi ye. Patatesini ye. Dünkü videomuzda da ben başak burçlarından bahsettim ya arkadaşlar. <laughs> Takipçimin birisi de ne demiş? Ne burçlara çok inanıyorum, dinden çıkıyorum demiş. Burçlara inanmayla dinden çıkmanın ne alakası var onu da anlamış değilim.
Tamam, tamam.
Ben yeterince ibadetimi de yapıyorum. Sonra duamı da ediyorum Allah'ıma.
İçinde su var.
Ben YouTube'un karşısına geçip de şöyle dua edecek değilim ki herkese göstere göstere. O da gösteriş meraklısı diyecekler ona da.
Var mı?
Herkes ibadetini de duasını da gizliden yapıyor.
Yok.
Olsun bakalım, herkes istediğini diyebilir arkadaşlar. Eleştiriye de açayım, kötü eleştiriye de açayım, iyi eleştiriye de açayım.
Anne.
Hepinizden Allah razı olsun. Diyeyim, bu konuyu da burada kapatayım. Bugün de sonra işten gelince yok yarın. Yarın da annemgile gidiyorum arkadaşlar işte. Kahvaltımızı yaparız yine. Sonra bir araba sürdürecek bana yarın. Yarın tören var zaten. Törenden sonra okulu temizleyeceklermiş.
Kalkma.
Okulu temizledikten sonra da çıkarız biz. Kayada mı sürelim artık? Başka düz bir yere mi gidelim?
Anne.
Sıkamadın mı?
Anne sen de mi babamla gideceksin okula?
Yok oğlum, bu sefer babam temizlesin. Ben gitmem yarın.
Zaten ben de gitmiyorum.
Diğer hizmetliler hep geliyor ya.
Ben de gitmiyorum.
Tamam. Abi zaten sabah erken gelecek iyi. Bunlar töreni yapacaklar. Sonra hizmetliler okulu temizleyecek. Oradan gelir ben de evimizi süpürürüm. Buradan işimizi bitiririz. Sonra kayaya çıkarıp düzlük bir yere giderik.
Ayarım.
Vitesi sonra vitesi ayarlayamıyorum arkadaşlar. Debriyajı falan yapıyorum da. Bayırdan kalkmam gerekiyormuş. Her şeyi öğretecek işte bildiklerini. Bilmediklerimi de zaten kursa neye gideceğim ehliyete yazılınca. Biraz pratik yaparım da orada zorlanmayın. Onu biraz öğreteyim dedi. Sonra araba öğretmesi de çok iyi zaten. Hiç kızması yok, bir şey etmesi yok. Çok iyi öğretiyor arabayı.
İnşallah yazılıp ehliyetimi de alacağım.
Hangi arabayı alacağız?
Hangi arabayı mı? Daha araba yok ki oğlum, sadece ehliyet alacağım.
Ehliyet alıp biliyorum.
Kağıt var ya.
Hangi araba alacaksın?
Bilmiyorum, çalışayım, para biriktireyim.
Bence BMW.
Parama göre araba alacağım kendime.
Bence BMW.
Kendime küçüğünden de bir araba alayım. Hem çocukları gezdiririm. Çarşıya gider ki kızım. İstediği bir yerlere götürürüm, sinemaya götürürüm çocukları.
Otomatik alsan mı? Kamil amcamınki gibi.
Alırız oğlum inşallah.
Vites kendisi değişiyor.
İnşallah biraz daha çalışayım, biriktireyim. Önce bir ehliyetimi alayım. Her şeyden önemli ehliyet zaten. Ne oldu? Peçeteye sil. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Yarınki videomuzda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Herkese hayırlı hafta sonları. El salla fıstığım. Yani el sallayın. Dilan. <laughs> Sen de el salla oğlum. Niye?